Başlık clickbait değil, A B D ve Çin resmen savaşta. Evet, Donald Trump geçtiğimiz günlerde şu an bir savaşın içindeyiz. Bu bir ticaret savaşı açıklamasında bulundu ve aslında bu savaş tabiri mecaz değil. A B D ve Çin gerçekten de bir süredir sıcak bir ticaret savaşının içindeler. Bu gündeme pek yansımıyor. Belki de bunun sebebi piyasayı ürkütmemek, ancak biz bugün bu gizlenmeye çalışılan savaşı konuşacağız. Bundan sadece çeyrek asır önce, yani iki bin yılında A B D ekonomisi Çin ekonomisinin yaklaşık on katıydı. Şu andaysa neredeyse başa baş gidiyorlar. Çin'in dünya ekonomisindeki payı beş katına çıkarken A B D'nin payı yüzde yirmi azaldı. Çin özellikle iki bin sonrasında inanılmaz büyük bir ekonomik patlama gerçekleştirdi. Şu an bulunduğunuz ortamda etrafınıza bakının. Muhtemelen gördüğünüz şeylerin yarısından fazlası Çin'den geliyor. İşte bu durum Amerika'da da böyle. Tüketim mallarının çok ciddi bir kısmı Çin'den ithal ediliyor. Bu da her yıl milyarlarca doların Amerikalıların cebinden çıkıp Çin'e uçmasına sebep oluyor. Amerikan hükümeti bu duruma engel olmak için gümrük tarifelerini durmadan arttırıyor. İlk olarak Biden döneminde başlayan bu politika, Amerika zaten çalkantılı ve enflasyonist bir sürecin içerisindeyken halkın daha da sıkıntıya düşmesine sebep oluyor. Elektrikli araçlarda gümrük vergisi yüzde yüze çıkartıldı. Çelik, alüminyum, batarya, güneş panelleri gibi birçok üründe de çok büyük vergi artışları yapıldı. A B D ileri teknolojinin ihracatını yasakladı. Aynı zamanda A B D'li yatırım şirketlerinin Çin merkezli şirketlere yatırım yapmasını kısıtladı. Mesela bugün Amerikalı yatırımcılar Çin'de yapay zeka üreten bir firmaya yatırım yapamıyorlar. İşte bu hamleler Çin'in son yıllarda devasa bir şekilde genişleyen etki alanını daraltmayı hedefliyor. TikTok'un bir küresel kriz haline geleceğine kimse inanmazdı değil mi? Ama çok büyük bir kriz oluşturdu. Bu sefer saçma sapan dans içerikleriyle değil, direkt varlığıyla ortalığı karıştırdı. Geçtiğimiz yıla kadar TikTok, Çinli bir firma olan ByteDance'e aitti. Milyonlarca Amerikalı tarafından kullanılan bir uygulamanın Çin'e ait olması A B D hükümetini birazcık kızdırmış olacak ki Başkan Biden, TikTok'un A B D'li bir şirkete satılmasını zorunlu kılan bir yasa imzaladı. Yasaya göre eğer TikTok A B D'li bir şirkete satılmazsa Amerika'da yasaklanacaktı. Çin bu olayı zorbalık olarak görse de ve belki haklı olsa da yapacak pek bir şeyleri yoktu. Bugünlerde TikTok'un yaklaşık on dört milyar dolara Amerikalı şirketlere satılması konuşuluyor. Trump'ın iki bin yirmi beşte tekrardan başkanlık koltuğuna oturması işleri daha da kızıştırdı. Nisan iki bin yirmi beş yılında Trump, Çin'den gelen bütün mallara yüzde yüz kırk beş gümrük vergisi tehdidinde bulununca Amerikan borsası birden sallandı. Dolar hızla değer kaybetmeye başladı. Çin de geri adım atmak yerine karşı bir tehdit olarak yüzde yüz yirmi beş vergi uygulayacaklarını açıkladı. A B D ve Çin arasında yıllık yaklaşık yedi yüz milyar dolarlık bir ticaret hacmi var arkadaşlar. Bu rakam doğrudan rakam. Neredeyse Türkiye ekonomisi demek. Bu karşılıklı tehditlerin laf dalaşından çıkıp uygulanması demek, inanılmaz büyük bir ticaret ağının çökmesi demek. Neyse ki Mayıs ayında bazı görüşmeler yapıldı da ortalık birazcık duruldu. Tarifeler karşılıklı olarak yüzde ona indirildi. Hani geçenlerde Türkiye A B D gazını daha pahalı olmasına rağmen satın aldı ya, bayağı bir gündem oldu. Bu olay aslında bu ticaret savaşının bir parçası arkadaşlar. Türkiye'nin en çok ticaret yaptığı iki ülke Rusya ve Çin. Zaman zaman ufak değişimler oluyor, Almanya yükseliyor falan ama genel olarak Türkiye'nin en büyük ticaret ortakları A B D'nin en büyük iki düşmanı. A B D Türkiye'den Rus petrolünü ve doğal gazını almayı bırakmasını istiyor. Bu da aslında Çin ve Doğu bloğu ile olan ticaret savaşının bir parçası. Çin son yirmi yılda dünya pazarını A B D'nin elinden almayı başardı. Bu abartı değil. Daha iki bin yılında dünya haritasını açıp incelediğimizde şunu görüyoruz. Dünyadaki ülkelerin neredeyse hepsinin en büyük ticaret ortağı A B D'ydi. Amerikan sisteminin hayran olunası noktalarından birisi de bu aslında. Küresel ticareti o kadar profesyonel bir şekilde ele geçirmiş durumdalar ki Avrupa'dan tutun Asya'ya, Afrika'ya bütün dünyada inanılmaz yatırımları var ve her yıl trilyonlarca dolar değerinde ticaret yapıyorlar. Ancak günümüzde bu haritaya baktığınızda şunu görüyorsunuz ki Çin bu statükoyu tamamen değiştirmiş durumda. Artık dünyanın en büyük ticaret ortağı A B D değil, Çin. Hatta şaşırtıcı bir şekilde Çin'in ihracat rakamları A B D'nin ihracat rakamlarını neredeyse ikiye katladı. Yani bu hegemonya yavaş yavaş değişiyor gibi. A B D eğer bugün bir şeyler yapmazsa yirmi yıl sonra Çin her anlamda A B D'nin önüne geçmiş olacak. İşte Trump tam olarak bunun farkında. A B D tam olarak bunun önüne geçmek için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dünya ticaretini yeniden ele geçirmek istiyor. Zaten Trump'ın seçim sloganı olan Make America Great Again bir noktada bu demek. A B D'nin yavaş yavaş dağılan prestijini tekrardan toparlamak ve hegemonyasını tekrardan ilan etmek. Çünkü şunu unutmayın, A B D'nin sahip olduğu güç tarihte hiçbir zaman oluşamamış bir güç arkadaşlar. A B D tarihte kurulmuş en güçlü devlet. Bu arada bir süre video atamadım. Eğer tekrardan aynı aktiflikle devam etmemi istiyorsanız bir beğeni bırakıp abone olarak bunu gösterebilirsiniz diyelim. Beğeni bıraktıysanız hemen devam edelim. Birkaç gün önce yirmi üç Ekim'de A B D Ukrayna Savaşı'nı bahane ederek Rusya'ya yeni yaptırımlar duyurdu. Rusya'nın en büyük iki petrol şirketi Rosneft ve Lukoil ile ağır yaptırımlar uyguladı. A B D hükümeti petrol şirketlerinin savaşı finanse ettiğini iddia ediyor ve elinden geleni yapacaklarını söylüyor. A B D'nin son dönemdeki politikası savaşı bahane ederek küresel piyasalardan Rus petrolünü ve doğalgazını silmek. Bunu nereden biliyoruz? Bizzat İngiltere hükümetinin açıklamalarından. Geçtiğimiz günlerde İngiltere'de Rus petrol şirketlerine yeni yaptırımlar geldiğini duyurmuştu. Bütün bu olanlar aslında bu politika doğrultusunda gerçekleşiyor. Rusya ve Çin ne alaka demeyin. Rusya dünyadaki petrol üretiminin neredeyse yüzde altısını tek başına gerçekleştiriyor. A B D bu pazar payını yok etmek ve kendi güdümündeki şirketlerin daha da büyümesini istiyor. Rusya'nın en büyük müşterileri Çin, Hindistan ve Türkiye. Bu perspektiften baktığınız zaman son zamanlarda yaşanan olayları daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ayrıca yirmi iki Ekim'de Trump, Çin'e uygulanan gümrük vergisinin yüzde yüz elli beşe çıkarıldığını açıkladı. otuz bir Ekim'de APEC yani Asya Pasifik Ekonomi Birliği toplanacak. Trump ve Xi Jinping'in görüşmesi de bekleniyor ancak tam olarak kesinleşmedi. Eğer Çin bu sürece kadar bir anlaşma yoluna gitmezse ve yeni tarifeler yürürlüğe girerse küresel ticaret çok ağır bir darbe alacak. Durumu şöyle açıklayalım. Çin'den gelen malların vergileri aslında A B D'li şirketlerden çıkıyor. Birçok ürünün imalatının Çin dominasyonunda olduğunu göz önünde bulundurursak yeni tarifeler küresel enflasyonu çok ciddi bir şekilde artıracak. Domino etkisi gibi düşünün. Türkiye A B D'den araba alıyor. A B D Çin'den gelen mallara aşırı vergi uyguluyor. Şirketler bunu karşılamak için ürünlerin çıktı fiyatını artırıyor. Dolayısıyla Türkiye daha pahalıya araba alıyor. Basitleştirerek böyle anlatabiliriz. Sadece A B D'yi değil, bütün dünyayı etkiliyor bu ticaret kavgası. Ayrıca yüksek gümrük vergileri demek, tedarik zincirlerinde olumsuz etkilenmesi demek. Bugün A B D dünyanın en büyük ithalatçısı arkadaşlar. Evet, en çok ihracat yapan ülke Çin, en çok ithalat yapan ülke A B D. Bu da aslında A B D için işlerin pek de yoluna gitmediğini gösteriyor. A B D ekonomisi ithalatta büyüyen bir ekonomi, bu doğru. Ancak ticaret açığı yine de çok hoş karşılanmıyor. Dünya Ticaret Örgütü'nün getirdiği bazı yükümlülükler var. Bunlardan birisi de ilk madde olan en çok kayrılan ülke kuralı, yani eşit muamele yükümlülüğü. D T Ö'ye üye ülkeler diğer tüm üyeleri eşit muamele yapmak zorunda.
Tırnak içerisinde serbest ticaret anlaşmaları bunun istisnası. Ancak gümrük vergisini bir ülkeden çok düşük, diğer ülkeden çok yüksek almak bu maddeyi ihlal ediyor. iki bin on sekiz yılında A B D yine sadece Çin'e uyguladığı yüksek tarifelerden dolayı kabahatli bulunmuştu. Şu anda da Çin A B D'yi teorik olarak haklı sebeplerle dava edebilir. D T Ö ayrıca ülkelerin kafasına göre ek vergiler getirmesini yasaklıyor. Bu konuda da bir regülasyon uyguluyor. Tarihte büyük oyun dediğimiz bir teori var. on dokuzuncu yüzyılda biliyorsunuz ülkeler çeşitli stratejik bölgeleri ele geçirmek için mücadele ediyorlar. Özellikle Orta Asya üzerinde büyük mücadeleler başlıyor. Yayılmacı devletler o bölgeye hakim olmak için bildiğiniz entrikalar çeviriyorlar. İşte bu büyük oyun yani The Great Game başladığından beri hegemon devletler, süper güçler dünyayı bir satranç tahtası gibi görmeye başladılar. Bu yaşanan ticaret savaşları da aslında bu oyunun bir devamı. Şu anda da yeni bir büyük oyun oynanıyor. Bu oyunun en büyük ayağı da dünya ticaretini ele geçirmek. Sonuçta Çin bu kadar hızlı büyüyorken A B D'nin oturup izlemesini bekleyemezsiniz. İşte bu yüzden reaksiyon alıp durumu düzeltmeye çalışıyorlar. Öte yandan A B D son zamanlarda kafayı nadir toprak elementlerine takmış durumda. Haberlerde her gün gördüğünüzü eminim. Ukrayna'dan nadir toprak elementlerini istiyordu. Şimdi de Japonya ile bir anlaşma yaptılar nadir toprak elementleri ilgili falan. Bunu da konuşmak gerek. Şu anda altın, gümüş ne kadar değerliyse geleceğin madeni de nadir toprak elementleri olacak arkadaşlar. on beş lantanit mineral, itriyum ve skandiyumdan oluşan nadir toprak elementleri inanılmaz değerli ve gelecekte daha da değerlenecek. Nükleer bataryalarda, mıknatıslarda, ileri teknoloji üretiminde, metalurjide, parlatıcılarda, katalizörlerde aklınıza gelebilecek birçok alanda nadir toprak elementleri kullanılıyor. Ve Amerika için vahim tablo tam olarak şu. Dünyadaki nadir toprak elementlerinin yaklaşık yüzde yetmişi Çin'de, kalan yüzde otuzunda yarısı Çin güdümündeki ülkelerde. A B D bu yarışta inanılmaz geride kaldığını fark etti ve bu farkı kapatmaya çalışıyor. Trump'ın önümüzdeki günlerde Asya ülkeleri iyi geçindiğini göreceksiniz. Vietnam, Myanmar, Tayland, Malezya bunlar birden Amerika'nın dostu olmaya başlayacak. Çünkü A B D'nin bu elementlere ihtiyacı var. En nihayetinde A B D ve Çin arasındaki ticaret savaşı genel hatlarıyla bu şekilde. Şimdilik sessiz bir şekilde ilerliyor. Biz de olayları yakından takip etmeye devam edeceğiz. Gündemi bizimle beraber takip etmek için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.